Emir ödevlerimi bırak. Emir dur. Kıllı olana kardeşim. Yok. Piu. Topu yersin. Suratına yapıştırdım. Suratına yumurta gibi yapıştırdım işte. Şimdi.
Şu dondurmamı yiyeyim bari. Ah, buradalar mı? Hii, buradalar. Ay görmese Efe bari beni. Dondurmayı yiyemem ki yoksa illa ben de yiyeceğim der. Ay Efe gördü beni. Efe, Efe, Efe ama bir şey diyeceğim anneciğim. Sen yedin hakkını, bu benim hakkım.
Anne ben de yemek istiyorum.
Efe bu benim hakkım biliyorsun değil mi? Sen bugün 2 tane dondurma yemedin mi? O ne ya, ne yapıyorsun öyle?
Oyun oynuyoruz Emir'le.
Nasıl oyun oynuyorsunuz?
Gel bak.
Ben şu dondurmayı bir kaldırayım.
Hayır buraya gel, o dondurma benim.
Anneciğim, anneciğim getir dondurmayı. Efe yemezsiniz siz. Efe bir şey diyebilir miyim? Anne, annem, Emir'e verme. İkinize de dondurma yok. Emir'e zaten dondurma veremem ki Efe. Biliyorsun ki o daha bebek.
Emir ayağını çek.
Efe düşer, dikkat et. Ben şu dondurmayı yiyip geliyorum, tamam mı? Gidip yiyeyim de şu dondurmayı, onlar oyununu oynasın.
Emir annemi kandıracağız. Ben dondurmayı alacağım. Beraber yiyeceğiz. Anlaştık mı abicim? Tamamdır. Orada duruyor, gidemem.
Şu dondurmayı koyayım da bir makarnayı yapayım ben. Heh. Ay burada erir, dur dur. Şurada dursun. Hı. Tamam, ben makarnayı yapayım.
Emir aldım abicim bak. Bu da senin olsun.
Makarna tamamdır. <gasps> Dondurma? Dondurma nerede? Efe, Efe senin işin mi? Dondurmam nerede? Efe, dondurmam nerede anneciğim? <gasps> Dondurmayı verin bakayım bana. Bununla ne işiniz var sizin? Efe bu benim hakkım lütfen ama. Bu benim. Anlaştık mı?
Anneciğim hadi çünkü.
Anlaştık mı?
Tamam.
Herkes kendi hakkını yiyecek. Emir sana da veremem. Gelmeyin peşimden. Ben en iyisi bunu dolaba koyayım da akşam yiyeyim onlar uyuduktan sonra. Yoksa bu ne ya? Yiyemeyeceğim.
Hayalet gördüm.
Ne Efe?
Hayalet gördüm.
Anneciğim. Anneciğim nerede hayalet göster. Evde hayalet diye bir şey olmaz Efe. Hayalet diye bir şey yok zaten. Nerede hani? Göster. Bu mu Efe? Anneciğim bu mu? Aç bakayım. Bu mu? Bu ne Efe? Anneciğim Emir'in battaniyesi ve Minnie Mouse. Efe sen kendi kendine sürekli böyle garip garip şeyler gördüğünü iddia ediyorsun. Bir daha yapma anneciğim.
Ama görmüştüm. Aa!
Kaldırayım. Ne oldu Efe? Niye öyle hızlı koşuyorsun anne? Efe? Ne oldu oğlum? Niye donuyorsun böyle? Ne oldu? Bir söyle konuş.
İskelet gördüm. Çok korktum.
Anneciğim evin içinde iskelet mi olur? Senin oyuncak iskeletin olmasın. Gel bakalım. Yürü bakayım gel. Efe bununla öldürecek misin? İskeleti mi öldüreceksin anneciğim? Nerede hani? Efe. Bu mu oğlum?
Bu.
Anneciğim bu mu?
Hayır anne bu değil. Gerçekten gördüm.
Ah Efe, oyuncaklarından korkma anneciğim. Bu sadece bir oyuncak. Hadi oyununu oyna, legolarını oyna sen bakayım hadi. Bu çocuk da bir değişik oldu. Niye koşuyorsun öyle anneciğim? Ne oldu? Ne oldu annem? Tepki versene Efe. Efe ne oldu?
Bir sesler geliyor.
Anneciğim oyuncak dinozor. Efe korkma annem. Efe anneciğim korkma. Oyuncak dinozor Emir açık bırakmış. Efe.
Efe. Oyuncak dinozor annem.
Ben gerçeğini gördüm.
Anneciğim oyuncak dinozor sadece.
Ama ben gerçeğini gördüm.
Allah Allah. Efe sen dün çok korku filmi falan mı izledin ya da tabletten korkacağın şeyler mi izledin? Anneciğim hayal görmeye başladın iyice. Farkında mısın? Çok yaşa annem. Efe sen Sonic kızla mı sallanıyorsun? Elindeki ne öyle? Bak Emir de sallanıyor. Emir.
Yamuk gidiyor.
Anneciğim. Emir.
Yamuk gidiyor.
Çiğ Emir'e. Yamuk gitmiyor anne. Şimdi bir düşecek. Yakalıyordum neredeyse de ait yakalamadım onu. Yoksa alıyordum. Kaykaydan kaymayacağım mı?
Biraz daha hızlı uçmalı.
Hadi bakalım.
Biraz daha.
Anneciğim inme vakti hadi. Efe küsme hadi gel buraya. <laughs> Gel buraya hadi in bakalım. Yürü.
Almıyor. Şimdi
Ne? Koş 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 koş. Aa Efe bakayım ayakkabılarına. Dön bakayım. Anneciğim çok güzel ışıkları var ayakkabılarının. Koş hemen koş kaydıra.
göremezsin, yakalayamazsın.
Efe ne yapıyorsun orada? Hapse mi girdin?
Hayır, burası benim ekipmanım.
Geliyorlar. Kaç Efe kaç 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 kaç. Kaydıraktan kay hemen. Kay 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 kay. Allah yakalanıyordun. Dikkat et dikkat et.
Mekana sızdık.
Ha?
Sızdık mekana.
Bakayım. Aa çok güzelmiş burası.
Geliyor.
Kim geliyor? Nereye? Kim geliyor?
Aha, öbür tarafa.
Efe nereye gidiyorsun sürekli? Anneciğim niye kaçtın oraya? Gel kimse gelmiyor. Gel gel gel.
Mekana geliyorlar sen.
Kaç tane kaydırak var burada ya?
1, 2, 3, 3.
2, 3. Başka yok mu?
Bir de şurada var.
3 tane işte daha yok.
Mekana sızdık.
Saklan bence seni görmesinler. Şuraya saklan şuraya. Efe buradan görünüyorsun. Dur bakayım dışarıdan görünüyor musun? Saklan sen ben gelip bakacağım şimdi. Dur bakayım gelip.
Efe?
Sıcak.
Efe kabak gibi görünüyorsun. Hadi hadi kay artık gidelim. Hamburger yemek istemiyor musun?
Mekana gelmelerini bekliyorum.
Ben hamburger yemeye gidiyorum Efe. Bay bay.
Ay gitme, beni bırakma.
Hadi gel o zaman. Hadi gel. Yakalarım ayaklarını. Gel buraya.
Aha buradan giremem. Yok.
Ben gidiyorum. Hadi gel artık. Efe. Anneciğim hadi gel gidiyoruz.
Acilen tuvalete gitmem.
Hadi o zaman çabuk ol.
Hemen tuvalete gitmem lazım.
Tamam hadi yürü.